Ee, Sayın Vekilim, e, Çankırı'da en çok konuşulan siyasetçilerden biriydiniz. on beş yıl Çankırı'da milletvekili yaptınız, üç dönem. Ee, Çankırı'ya ilk geldiğinizde yapmış olduğunuz konuşmada şöyle bir kelam sarf ettiniz. Dün dünde kaldı cancağızım, yarın için güzel şeyler söylemek lazım dediniz.
Evet.
Siyasetteki eski kırgınlıklar, küskünlükler veyahut da e, kopuklukları Hüseyin Filiz onaracak mı, toparlayacak mı? Eskiye bir e, kalem çekip, silgi çekip yeniden Bismillah diyebilecek mi diye sorsak ne dersiniz? Çünkü bu önemli, bu konuşulacak. Çünkü malum e, kırgınlıklar olmuştur, küskünlükler olmuştur, dargınlıklar olmuştur. Hüseyin Filiz bunların hepsini bitirdi mi yoksa seçime kadar unuttu mu sorusu da önemli bir soru.
Evet. Yani bu soru için de teşekkür ederim. Açıklamaya ihtiyacı olan bir soru. Yani bir defa şunu söyleyeyim. Bir tane kırgın olsun istemiyorum. Ee, ilk gün söyledik. Herkesi kucaklamaya hazırım diye. Gene de aynı şekilde söylüyorum. Herkesi kucaklamaya hazırız. Ee, nitekim bunu ileriki zamanlarda daha çok göreceksiniz. Ee, eskinin bize hiçbir katkısı olmayacak. Başarılı olduklarımızı, eskiden başarılı olduklarımızı alacağız. E, yapamadıklarımızı veyahut da e, yanlış olan bir şey varsa onları da unutacağız. Niye? Yani biz pozitif enerjiyle yolumuza gitmek istiyoruz. Bu yolda kırılanlar olduysa onları daima kucaklayacağız. Ee, bizim e, me- memleket sevdamızın önünde hiçbir engelin olmasını istemiyoruz. Hiç kimsenin de e, rızasının olmadığı işi yapmak istemiyoruz. Burada e, düsturumuz şu. Bazı illerde mesela Çankırı'da değil sadece bazı illerde e, güçsüz, zayıf siyasetçileri korlar ki işleri kolay olsun. Ben tam tersini düşünüyorum. Memlekette kıymetli nerede insanımız varsa önce liyakata önem verip beni sevsin sevmesin onlardan istifade etmek, onlarla beraber olmak e, ve onlarla yol yürümek istiyorum. Yani e, dolu olan insanlar, siyaseti iyi bilen insanlar isterse bana rakip olsun. Hep beraber yürümeyi tercih ediyorum.
Yani bir helalleşme var diyebilir miyiz?
Kesinlikle var. Kesinlikle. Geçmiş geçmişte kaldı cancağızım. Artık yeni şeyler yapmak lazım.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Sloganımız bu.